İspanya ekonomisi Temmuz-Eylül aylarını kapsayan üçüncü çeyrekte yüzde sıfır virgül dört daraldı. Son beş çeyrektir üst üste gerileyen ekonomi yıllık bazda ise yüzde bir nokta yedi oranında küçüldü. Krizin etkisini artırması ile ülkede hayat şartları da gittikçe zorlaşıyor. İstatistiklere göre İspanya'da her beş kişiden biri yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Diğer yandan Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's aralarında ülkenin en gelişmiş bölgelerinden olan Katalunya'nın da bulunduğu beş özerk bölgenin kredi notunu düşürdü. Kredi notunun düşürülmesinde söz konusu bölgelerin borçlarını ödemek için sınırlı kaynağa sahip olmaları gösterildi. Moody's'in kararıyla bölgesel yönetimlerin uluslararası piyasalarda borçlanmaları imkansız hale gelirken bu durumun kurtarma paketine başvurması için Madrid üzerindeki baskıyı da artırması bekleniyor. Bu gelişmelerin ardından İspanyol tahvilleri değer kaybederken ekonomik daralmanın sürmesi, talep ve vergi gelirlerinin düşmesi bütçeyi kontrol altına alması için Başbakan Mariano Rajoy'un işini zorlaştırıyor.